Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün de bu videoda EBOB EKOK'ta alan sorularından bahsedeceğiz sizlere. Şimdi alan sorularında küçük parçalarla bir bütün oluşturuluyorsa bu soruya EKOK sorusu diyebiliriz. Büyük bir alan daha küçük parçalara ayrılıyorsa da bu soruya EBOB sorusu diyebiliriz. Şimdi örneğin A birim karelik parçalarla oluşturulan B birim karelik büyük alandaki küçük A birim karelik parça sayısını büyük alan bölü küçük alan yani B bölü A ifadesiyle bulabiliyoruz. Ve biz bu büyük alan ve küçük alan ifadelerini EBOB ve EKOK bulma yardımıyla elde edeceğiz. Şimdi sorularla zaten göstermeye, burada söylemeye çalışacağız. Eni 20, boyu 24 santim olan dikdörtgen biçimdeki levhalar kullanılarak en büyük alanlı kare biçimindeki büyük bir levha oluşturulacakmış. Burada en küçük alanlı olacak. Bunu hemen düzelterek soruya bakalım. Bu iş için kaç tane levha gerekir diyor. Şimdi biz bir şey oluşturacaksak parçaları bütüne tamamlayacağız demektir. O halde bu bir EKOK sorusudur. Parçaları bütüne tamamlayacaksak oluşturacağımız bütünü çizelim. Bu bütün bir kare, yani bu kenarı ne kadarsa bu kenarı da o kadar. Biz bu bütünü nasıl oluşturacağız? 20'ye 24'lük parçaları şu şekilde yan yana üst üste koyarak oluşturacağız. O halde bu 20'ye 24 olsun. 20 20 gittiğimizde de x, 24 24 gittiğimizde de x olmak zorunda. O halde x hem 20'nin hem de 24'ün katı olmalı. En küçük dediği için en küçük ortak katı olmalı. O halde biz karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. X 20 ile 24'ün ekoku olmak zorunda ki bu da 120 santimdir. Şimdi gelelim buradaki levha sayısına. Ne diyorduk? Büyük alan içinde küçük alandan kaç tane var? Bunu bulmanın yolu büyük alanı küçük alana bölmek. Yani büyük alan bölü küçük alan yapacağız. Büyük alanımız ne bizim? 120'ye 120'lik bir kare var. 120 çarpı 120. Küçük alanımızda 20'ye 24'lük küçük levhalar. Onun da alanı 20 çarpı 24. Buradan bakalım. 120 ile 20'yi sadeleştirirsek 6. 120 ile 24'ü sadeleştirirsek 5. 6 çarpı 5'ten ne olacaktır? Buradan 30 tane levha gerektiğini söyleyebileceğiz. Ve geleceğiz 2'ye. Eni 36, boyu 48 santim olan dikdörtgen biçimdeki levhalar kullanılarak yine en küçük alanlı kare biçimindeki büyük bir levha oluşturacakmış. Ama kullanılacak levha sayısı 30'dan fazlaymış. Yine mantık aynı. Biz Bir kare oluşturacağız ve bu karenin bir kenarını bilmiyoruz. Ama bu kare nasıl oluşacak? 36'ya 48'lik levhalar yan yana üst üste konularak oluşacak. O halde x hem 36 hem de 48'in ortak katı olmalı. Yani ekok olmalı. Bunlar da x'in ekoku 144 olduğu için 144 santimde bir uçta birleşirler. Peki o halde 144'e 144'lük bir karede kaç tane levha var? Buna bakalım. Büyük alan bölü küçük alan diyelim. 144 çarpı 144 büyük alanımız. Küçük alanımız da 36 çarpı 48. Sadeleştirelim. Buradan 4, buradan da 3 gelir. 4 kere 3'ten 12 geliyor. Şimdi çıkmadı. Neden? Çünkü 30'dan fazla levha kullanılma şartı var. O halde biz 144'e 144'lük bir kare değil, daha büyük bir şey yapmalıyız. O halde bu 144'te 1 birleştiğine göre 2 çarpı 144'te birleşecek demektir. Yani bir sonraki oluşabilecek karemiz bunun iki katı büyüklüğünde karedir. İki katı deyince tabii ki alan bundan 4 tane olacak. Buna A dersek bu da A, bu da A, bu da A. Yani 12 tane yetmezse bunun 4 katına ihtiyacım var. Yani 288'e 288'lik bir kare var burada. 36 çarpı 48 diyeceğiz. Yani burası 8, burası 6 gelecek. 48 tane levha lazım olacak bize. 30'dan büyükse o halde en az 48'dir diyebileceğiz. Ve geleceğiz 3'e. Eni 60, boyu 72 santim olan dikdörtgen biçimdeki bir fayans eş büyüklükte karelere ne yapılıyor? Ayrılıyor. Bakın yeni bir şey oluşmuyor burada. O halde bu bir ekok değil, EBOB sorusu. 60'a 72'lik bir burada fayansımız var. Şimdi eş büyüklükteki karelere ayrılıyorsa şöyle kareler olacak. Bu karenin bir kenarı x. O halde 72'yi de tam parçalayacak, 60'ı da. Büyük alanımız belli zaten bizim burada. Değil mi? Büyük alan bölü küçük alan ya buradaki olayımız. Büyük alanımız 60'a 72'lik bu büyük alanda kaç tane şu x'e x'lik acaba alandan var, buna bakıyoruz. X ne demiştik? Bu ikisini de bölen en büyük sayı olmalı. O halde x 60'ın da 72'nin de EBOB'u. Yani 12 santim çıkar galiba, değil mi? O halde 12 çarpı 12. Buradan 5, buradan 6, toplamda 30 tane kare bizim işimizi görecektir. En az 30 tane kare çıkar diyebileceğiz. Ve geleceğiz 4'e. Burada da eni 60 boyu 72 santim olan dikdörtgen biçimdeki bir fayans karelere ayrılıyor diyor. Bakın bir önceki soruda aynı soruda sadece şu ifade vardı. Eş büyüklük. Eş büyüklük olmazsa ne olacak? Hemen bakalım. O zaman bu bir EBOB EKOK sorusu değildir. 60'a 72'lik bir alanda oluşturabileceğim farklı büyüklükte kaç tane kare olabilir? En az buna bakacağım. 60'a 60 benim burada oluşturabileceğim en büyük karedir. O halde bu benim birinci karem.
Bir tane kare var burada. Buraya 12 santim kaldı. Burası 60 oldu. Şimdi burada 12'ye 60'lıkta en büyük kare 12'ye 12'lik olur. O halde burada tabi tam nizami olmadı ama 60 bölü 12'den 5 tane kare çıkar değil mi? Şu şekilde 12'ye 12 olduğunu düşünün şunların. Tabi şekil biraz aldatıcı oldu ama o halde burada ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı kare ile en az 6 kare yapabilirim diyeceğim. Bu bir EBOB EKOK sorusu değil. Şeklen benzer ve bir karışıklık olmasın diye buraya eklemek istediğim bir soruydu. Evet, bu tip soruları da bu şekilde çözebileceğimizi aktarmış olduk. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.